Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. EBEBEK mağazacılık hissemizde sizlerle beraberiz. Arkadaşlar ilk beş saniyelik yasal uyarımızı okudunuz ve kabul ettiğinizi varsayarak videoya başlıyorum. Özet olarak geçmek gerekirse bu videoda yer alan fikirlerim ve tavsiyelerim yatırım tavsiyesi değildir. Ve e, grafiğine geçersek zaten grafikle alakalı pek bir şey demeyeceğim. Genel manada e, bilançosuna vesaire bakacağız arkadaşlar ve trading, e, investing e, teknik kısmına değineceğim. Arkadaşlar ikinci tavan e, olumsuz bir şey yok. Gördüğünüz gibi e, gayet güzel gidiyor. elli altı nokta yirmi beş T L'den fiyatlanmakta. Ama EBEBEK e, acaba hani düşündürtmüyor değil. E, iki yüz otuz lira gibi bir e, fiyat düşmüştü galiba veya üç yüz mü? Tam hatırlayamadım ben de. E, arkadaşlar e, yani düşük e, fiyattan e, bize halka arz oldu. E, şimdi kapta önemli bir bildirim var mı? Ona bakalım EBEBEK'ten. Özel durum açıklaması var. Kredi değerlendirme notu var. E, ve genel anlamda çok da önemli bir şey yok. Şuradan teknik kısmına bakarsak zaten olumsuz bir şey göreceğimizi ben sanmıyorum. Üçüne göre al al al. Ee, bunu aylık olarak basarsak da al nötr, nötr olarak e, göstermekte arkadaşlar. Yine halka arz olduğundan dolayı böyle yapabilir. E, ama genel manada EBEBEK'in e, benim tahminime göre e, yaklaşık iki hafta e, olmasa bile e, bir buçuk hafta ben e, en azından yüzde on yüzde on gideceğini düşünüyorum. Ben e, tavan tavan serilerine devam edeceğini düşünüyorum. Yani e, beş ila on e, arasında bir tavan sayısı görüp e, bozacağını ben düşünüyorum. E, belki beşinci tavana gelmeden de bozabilir ama ufak çaplı bozmalar olabilir. E, genel anlamda İzenerji gibi mesela e, çok büyük çaplı bozmalar olmaz diye düşünüyorum. Ama beş ile on arası gerçekten sağlam bir bozmaya gidebilir EBEBEK mağazacılık e, hissesi arkadaşlar. E, şimdi bunu da gördük. EBEBEK'in e, finansal tablosuna da bakalım arkadaşlar. Finansal tablosunda net dönem karı yüzde dört yüz seksen altı artmış, FAVÖ yüzde yüz otuz beş artmış, faaliyet karı yüzde yüz elli üç artmış, brüt karımız yüzde yüz yirmi sekiz artmış, satışlar da yüzde yüz on sekiz artmış. E, borcunu kapayan, e, kapamaya çalışan bir EBEBEK görüyoruz burada. yüzde on dokuzluk bir e, artışla kendini kapatmaya çalışmış. Finansal başarı da yüzde üçlük bir kapatmaya çalışmış arkadaşlar. Ee, öz kaynaklar artışına da devam etmiş. Yani genel manada EBEBEK e, finansal tablosu gayet güzel gelmiş. En azından sol taraf gayet iyi. E, özet bilançomuzda e, bir nebze kendini iyileştirmeye çalışmış. En azından, en azından olumsuz kalmamaya çalışmış. EBEBEK'te ben e, dediğim gibi o tavan sayısını tahmin etmeye çalışırsam beş ila on tavan, yani bir hafta kesin gider ama bir haftadan sonra ufak ufak bozmaya başlar. Belki de ikinci haftayı tamamlayamadan gerçek e, reel anlamda uzun uzun böyle bozmalara başlayabilir arkadaşlar. Dikkat edelim derim ama daha yolun başı, ikinci tavandayız. Cuma günü kapandı e, bu şekilde.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın, iyi günler.